Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Furkan Mazıbaş. Bugün de cüce vatozlarla ilgili bilgi vereceğim. Cüce vatozlarda dişi erkek ayrımı, üreme, üreme ergenlik dönemi, yavrulara bakım. Hani bu tarz bilgiler vermek istiyorum bugün de. Görmüş olduğunuz cüce vatoz erkeği, boynuzları var görüyorsunuz ağız ve dudak üstünde. Yanındaki de dişi. Erkek birazcık daha genç, hani büyük erkeğim öldü. Ee, çok yaşlıydı, altı yedi yıllıktı. Ee, yavaş yavaş zaten üretimden de çıkmıştı. Bu da kendi erkeğim. Ee, yeni erkek zaten sipariş ettim bir arkadaştan. Allah'ın izniyle getirecek yarında. Onu da çekerim videosunu. Ee, ama hani onu da üreyince çekerim. Şöyle e, bahsedeceğim ilkin. Erkekler gördüğünüz gibi cüce vatozlarda erkekler bıyıklı olur. Dudak uçlarında ve dudak üstünde bıyıklar olur arkadaşlar. Şöyle şekillerde görüldüğü gibi. Ee, dişilere bakalım arkadaşlar. Şöyle bir dişi daha var şurada. Dişilerin ağzı üçgen olur. Üçgenimsi olur. Dudak uçlarında ve dudak üstünde genelde hiçbir şekilde bıyık, uzantı, sakal falan hiçbir şey olmaz. Fakat bazı dişilerde bıyık uçlarında, yani bıyık ucu diyorum pardon, ağız ucunda bıyıklar olabilir. Fakat bıyıklar kısadır ve ucu çatallı değildir. Yani Y şeklinde bıyıkları yoktur. Ee, eğer ki vatozun dudak uçlarında varsa sadece bıyıklar ve dudak uçları Y yapmışsa, yani çatallanmışsa, fakat sadece dudak uçlarında varsa bu vatozumuz erkektir. Ve ağız yapısı gördüğünüz gibi dişilerde şöyle daha yakın göstereyim. Üçgen görüyorsunuz, bak ağız yapısına bakın. Üçgenimsi, ucu birazcık daha böyle üçgen gibi geliyor. Ve ağız ucu geniş değildir erkek gibi. Bakın erkeği göstereyim. Erkek ne kadar genç olsa bak ağız yapısı daha kalın. Daha ucu böyle ne bileyim dikdörtgenimsi, yani öyle küt gelmiyor, yani sivri gelmiyor. Bak yanındaki dişiye bakın nasıl. Sivri ucu bak. Bakın bununki daha geniş kafa yapısı. Bu şekilde buradan da bir dişi erkek ayrımı yapabilirsiniz. Zaten en büyük şeyi zaten erkekler sakallı olur. Dudak, dudak ucu ve dudak, dudak üstünde sakalları olur erkeklerin cüce vatozlarda. Ee, dişilerde ise hiçbir şekilde olmaz. Görüyorsunuz bu da bir dişi. Hiçbir şekilde yok ve ağız yapısı üçgenimsi geliyor. Kavisli değil yani, öyle geniş değil ağız, ağız ucu. Ee, bir buradan dişi erkek ayrımı yapabilirsiniz ki Ee, bazı pet shoplarda arkadaşlar bu şekilde mesela bu bıyıksız erkek sayın bunu. Fakat ağzı böyle geniş, dudak, dudakları geniş, büyük, kalın, dikdörtgenimsi geliyor mesela dudak yapısı. Yani bunun gibi olmasın mesela, yani öyle düşünün ağız yapısını. Bunun kalın dudaklısını düşünün. Fakat hiçbir şekilde dudağın ucunda da şeyinde de yok. Bu şekilde bir balığı size erkek diye satabilirler. Fakat maalesef ki balığınız erkek çıkar. Dişi, dişi çıkmaz yani. Yani her şöyle diyeyim ben size. Her bıyıksız vatozu dişi sanmayın arkadaşlar. Bu da bir ayrı püf noktaydı. Ondan sonracığıma ne söyleyeyim? Ee, cüce vatozlarda e, üreme yaşı. Arkadaşlar cüce vatozlar yedi sekiz aylıkken üremeye başlarlar. Zaten cüce vatozlarda altı aylıkken e, erkeklerde hafiften bıyıklanma, sakallanma oluyor. Dişiler zaten dudak uçlarını birazcık daha sivriltiyor ve hiçbir şekilde bıyık falan çıkmıyor yani dişilerde beş altı aylıkken. Hani buradan da dişi erkekliğini anlayabilirsiniz. Eğer ki kendiniz üretiyorsanız benim gibi. Şu görmüş olduğunuz zaten dişi benim kendi yavrum. Bunlar da zaten benim kendi yavrum, görüyorsunuz. Bunlar da bayağı büyüdüler. Ee, ondan sonra şu bitkilerin üstündekileri göstereyim ben size. Bitkilerin üstünde olsun. Şöyle. Şurada da var. Yani her tarafta arkadaşlar, her tarafta vatoz var. Bak bir daha var, bir tane daha varmış şurada. Bakalım şöyle biraz da gezdireyim. Şurada var bir tane daha bak. Şu arkada var iki tane. Şurada var. Maşallah yani benim zaten altmış yetmiş tane bir vardır bunun içinde. Belki daha fazla. yüz tane hadi diyeyim yani. yüz tane bu yavrulardan vardır benim böyle. üç dört santimlik. Ee, bu boyuttakilerden de yaklaşık beş altı tane falan var akvaryumun içinde. Şöyle bu zaten erkek. Bir erkekte de dediğim gibi yarın sipariş ettim arkadaşlar. Geliyor. Ee, üretimi de şu akvaryumda yapacağım. Bu akvaryumda balon moliler var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Show boy balon moliler var. Üretimi ben bu testi yaparım arkadaşlar. Bakın. Testin içi, ağzı hiçbir şekilde önden görünmüyor. Sadece üstten baktığınızda ağzını görebilirsiniz. Ve içi girildiğinde şu kafa kısmı bakın. Bu deniz atı şeklinde bir e, kavanoz diyeyim ben size. Ha, ha, testi diyeyim ha, testi. Deniz atı şeklinde bir testi. Bunun ağız yapısı da mesela kafa yapısı da içi de yani oyuk. Genelde erkek buradan ağızdan dişi çekiyor. Şuradan giriyor. Şu kafaya kısmına yumurtayı bırakıyor dişi. Ve erkek e, kafa kısmında e, yapılan yumurtayı döllüyor. Yaklaşık üç gün üç günde e, cüce vatozların yavruları çıkıyor arkadaşlar. Çıkan yavrular erkek tarafından sahiplenirden bakılıyor. Ya üç gün boyunca şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. İlkin yapılan bir e, bugün yapılmış bir yumurta olsun arkadaşlar. Erkek bunu döllüyor ve üç gün boyunca hiçbir şekilde bırakmadan yerliyor erkek. Neden yerliyor? E, mantarlaşmayı önlemek için, e, yumurtaya hava akımını, sirkülasyonunu sağlamak için e, yumurtalara erkek sahipleniyor arkadaşlar. Dişi yumurta yaptıktan sonra hiçbir şekilde yumurtalarla ilgilenmiyor. Yumurtaların, yavruların bakımı erkekte oluyor yani arkadaşlar.
Ee, ondan sonracığıma yumurtalar dediğim gibi iki günde üç günde yumurtalar çatlıyor. Sarı sarı e, kavanozun içinde kuyruklarını sallayan yavruları görebilirsiniz. üç günlük, üç günlük geçtikten sonra, yavru yaptıktan sonra. E, altı yedi günlükte teyken yavrular yavaş yavaş kendi renklerini alıyorlar arkadaşlar. Siyah, benim gibi böyle siyah cüce vatoz bakıyorsanız altı yedi günlükten yavaş yavaş kararmaya, yavaş yavaş böyle rengini almaya başlar. E, tam rengini arkadaşlar on dört on beş günlükken almaya başlar bu vatozlar. E, bir aylık cüce vatoz yaklaşık bir santim boyunda olur. E, ve yeni olan yavrular arkadaşlar su değişimlerine, ısı, ısı değişimlerine, ne bileyim sudaki nitrat, işte pislik birikimlerinden falan çok fazla şekilde etkilenirler. Ve bir aylıkken genelde o bir aylık süre vardır e, cüce vatozlarda. O süredeyken arkadaşlar cüce vatozlarda çok büyük bir kayıp olabiliyor arkadaşlar. E, bir ay, ilk bir ayı güzelce atlatırsanız e, iki aylık, üç aylık balıklarda hani o kadar artık ölüm olmuyor. O ilk bir aylık düzeyde çok fazla ölümler olabiliyor arkadaşlar. Ben pek fazla kayıp yaşamıyorum fakat nedense hani hiçbir şekilde anlamadan yani e, şöyle göstereyim ben size hatta. Bir boyut göstereyim mesela. Şu boyutlar arkadaşlar görün. Şu boyutlar hiçbir şekilde bir şey olmadan da mesela iki aylık bir balık bu. Ya da iki buçuk hadi üç aylık olsun. Bu balıkta hiçbir şey olmadığı şekilde arkadaşlar belki yarın ölü olarak görebiliyorsunuz. Vatozlarda nedense hiçbir şey olmadığı halde bile birdenbire ölümler olabiliyor arkadaşlar. O konuda hiçbir şey diyemeyeceğim. Ee, zaten vatoz besleyenler, üretenler bilir zaten bu durumu. Vatozlar birazcık nazik arkadaşlar. Yani su değişimlerine, nitrat bilmem ne, bunlara dikkat etmek lazım. Ondan sonracığıma başka ne diyebilirim? Ee, vatozları genelde iki dişi bir erkek ya da bir dişi bir erkek şeklinde takımlayarak üretmenizde fayda var. E, dişi sayısı arttığında e, erkeğe düşen görev daha da artacaktır. Örnek veriyorum. E, bir dişi ilkin mesela en büyük dişi yumurta yaptı diyelim. üç tane dişi var mesela akvaryumumuzda. üç dişi bir erkek şeklinde koloni yaptınız diyelim. E, bu ilk dişi mesela yumurtayı yaptı diyelim. Zaten yumurtayı yaptıktan sonra başka pek dişi almıyor erkekler şeye. Yumurtaya bakası, yani yavrulara bakasıya kadar. Bu süre örnek veriyorum. Hadi on gün oldu diyelim. Siz on gün sonra yumurt, e, testiyi ters çevirdiniz. Yavruları yani ana tanka normal şekilde bıraktınız. Ondan sonra ikinci dişi geldi. Hadi bakalım, daha erkek yeni kondisyona çıkmaya çalışırken, yeni yem yemeye çık çıkarken siz yine bir tane dişi geldi yumurtladı diyelim. Hadi ona da baktı. Onu da on gün sonra sağ, sağdınız. Daha bakın yani yirmi günden beri şu an örnek veriyorum. Erkek yem yemedi.
Sonra yine aynı şekilde e, kavanozdaki yine küpteki diş yavruları yine içine saldınız diyelim. Bu sefer geldi üçüncü balık. Üçüncü dişi. Üçüncü dişi yavru yaptı diyelim. Ondan sonra on gün sonra yine saldınız bunu diyelim mesela. on gün sonra yine küpü ters çevirdiniz. Yavruları aldınız. E, balık otuz gündür doğru düzgün yemek yemiyor. Ve bir de sürekli yelpaze şeklinde yavrularını hani geliştirmesi için, mantarlaşmasını engellemesi için sürekli onlarla uğraşıyor mesela erkek. E bu erkek yorulmayacak mı? Bu erkek aç kalmayacak mı yani, değil mi? O yüzden erkeklerde bazen bu şekilde hani yorgun kalmasından dolayı, e, aç, açlıktan dolayı fazla yemek yemediği için halden düşüyor ve balıklarda bazen erkeklerde kayıp yaşanabiliyor arkadaşlar. Buna çok dikkatli olunuz. Buna çok dikkat ediniz. Genelde tavsiye edeceğim benim iki dişi bir erkek şeklindeki takımlardır vatozlarda. Daha fazla dişiniz varsa erkek sayısını artırmanızda fayda vardır. Ondan sonra e, cüce vatozlarda bir de şöyle bir şey arkadaşlar. iki üç yaşına gelen bazı hani erkekler bazen üremeyi durduruyor arkadaşlar. Dişi yum- yumurtlamak için geldiğinde bile hani kabo, şeye, kavanoza bazen onu erkek içeri kabul etmiyor. Buna da bakmanız lazım. Artık öyle bir şey durum varsa e, o erkek artık emekliye ayırmış erkektir. Yeni bir genç bir erkekle yerini değiştirmenizde fayda vardır. E, fakat o erkek de aynı şekilde o akvaryumda bulunursa yine aynı şekilde testi kapacaktır. Diğer gelen yeni erkeğe yer gelmeyecektir. Bu yüzden onu başka bir şekilde ya bir başka bir akvaryumuna ayırın o erkeği, hani yaşlanmış olan erkeği, ya da birisine hediye edin ya da birisine satın, her neyse. Böyle bir şekilde yaparsanız eğer hani üretime devam edebilirsiniz. Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Ee, bazı mesela arkadaşlar cikletlerle, tropeuslarla mesela aynı tank içinde e, cüce vatoz üretmeye çalışıyor. Bu yanlış arkadaşlar. Neden? Cüce vatozlar arkadaşlar diğer balıklardan korkacaktır. E, bun, bunun üzerine yumurta yapımında, ne bileyim yavru alımında e, örnek veriyorum iki ayda üç ayda bir yumurta yapabilirler. Ne bileyim, ya da hiç yapmazlar. Üremeyi durdurabilirler balıklar. Diğer balıklardan korktukları için. Hani genelde benim tavsiyem cüce vatozunuz varsa ve üretmek istiyorsanız canlı doğuranlarla beraber olur. Aynı tankta üretilir. Fakat cikletlerle, tropeus cinsi balıklarla, hızlı yüzen ve büyük olan balıklarla üretim zor olur arkadaşlar. Üretimi genelde ya balıklar durduruyor, cüce vatozlar durduruyor. Ya da ne yapıyor? iki ayda bir, üç ayda bir hani üreme sürelerini düşürüyorlar. Hani bu şekilde bunlara dikkat ederseniz genelde ayrı bir tankta üretirseniz cüce vatozları daha verimli alırsınız. Bunu da bahsetmek istedim. Çünkü ben diskuslarda da bakmıştım hani cüce vatozları.
Hiçbir şekilde yavrulamadım. Çünkü neden? Diskuslar zaten çok yırtıcı balık. O yüzden yavruları yiyecekleri, yiyecek olduklarından e, anaçlar hiçbir şekilde üremeyi durdurdular, üremediler. E, cüce vatozlarla ilgili aklıma gelen bilgiler bunlar arkadaşlar. E, sizin de bazı aklınıza gelen sorular varsa bana e, bu videonun altına yorum olarak bildirin. Mutlaka size yardımcı olacağım çünkü nereden baksanız beş altı yıldan beri ben cüce vatoz üretiyorum arkadaşlar. Çok da sattım yani. Bu cüce vatozdan çok da güzel paralar geldi yani elime. Hani ben bunları bildirmek istedim. Hani sorularınız olursa dediğim gibi videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Herkese hayırlı hobiler arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın.